Şimdi önce haşlıyorsunuz.
Hı.
Düdüklüde.
Düdüklüde 1 saat 10 dakika falan haşladıktan sonra düdüklüde haşlıyoruz.
Nerede haşlıyoruz? Nasıl haşlıyoruz? Böyle bak. Sizden bir ricam var. Hiç bilmeyen birisi, tavuğu bile bilmeyen birisine nasıl pişirileceğini anlatır mısın?
Tamam.
Hayret.
Böyle A sıfırdan başla. Nasıl?
Şimdi köy tavuğunun pişirmesi diyelim. Köy tavuğunun pişirmesini alıyoruz, yıkıyoruz.
Evet.
Yıkadıktan sonra düdüklüye koyuyoruz. Düdüklüde 1 saat 15 dakika, 20 dakika pişiyor.
Evet.
Piştikten sonra çıkarıyorsun onu. Tereyağı, salça sürüyorsun, fırına veriyorsun. Fırında da bir 40 dakika falan olduktan sonra yemeğe sunuyorsun. Tabii bunun suyuna pilav yapıyorsun, çorba yapıyorsun. Lezzetini o zaman göreceksin.
Evet.
Aynı dediği gibi.
%100 katılıyor musun buna abi?
Katılıyorum.
Evet.
Mesela biraz daha açarak anlat. Sen abi biraz daha açarak anlat mevzuyu.
Şimdi normal düdüklüye koyduktan sonra düdüklü ötmeye başladıktan anlatayım mı?
Hı, anlat, bir dinliyoruz abi.
Normal düdüklüye koyduktan sonra tavuğu yıkar. Önce tavuğu yıkıyoruz.
Ya mesela şöyle bak. Önce tavuğu tertemiz yapıyoruz. Pırıl, ha.
Yıkıyoruz, evet. Benden aldıktan sonra yine tavuğu tekrar yıkamak zorundayız. Tavuk yol esnasında kan o suyunu bıraktığı zaman kanlaşıyor. Onu güzelce yıkadıktan sonra isterseniz içini dolduruyoruz.
Evet.
İçini güzelce içli pilavlar benim koyduğum içindeki taşlıkla ciğerle onu pişiriyoruz. İçini dolduruyoruz. Ondan sonra onu dikip düdüklüye koyuyoruz. Bir saat on
O zaman önce bir düdüklü tencere almak gerekiyor. Evde yoksa bir düdüklü tencere alacaksın.
düdüklü tencere tabii ki. Yoksa onu yapamazsın zaten.
Normal odun ateşinde 2 saati bulur ama.
Düdüklüden başka, düdüklü tencereden başka hiçbir şeyde bu köy tavuğu pişmez.
Odun ateşinde.
Evet.
Ne mangal olur bunun ne de tencerede pişer. Tencerede pişir dediğim gibi bir tavuk neredeyse 2 saatten fazla sürer.
2 saat bir tavuk, köy
3 saat
Odun
tavuğu.
tabii 3 saat sürer.
ateşinde.
Yani pişmez. Hava buharla pişmediği için tencerede kaynadıkça tavuk sertleşir.
Evet. Evet.
En güzeli düdüklüde pişirmek.
Yani bir köy tavuğunu düdüklü tencere haricinde pişiremezsin.
Haricinde hiçbir şeyde pişiremezsin.
Onu haşladıktan sonra, tencerede haşladıktan sonra tereyağı da kızartabilirsin.
Evet. Tereyağın üstüne güzel gene tereyağı sürersin. İstiyorsan salça sürersin.
Evet.
Fırına verebilirsin.
Onu fırına verirsin.
Tavada kızartırsın.
Fırında 45 dakika gözle böyle temasla sürekli bakarak o nar gibi böyle kızardığı zaman onu çıkarıp servis yaparsınız.
Evet. Köy tavuğu bu kadar basit.
Köy tavuğu bu kadar basit. Evet.
Ama kolay değil.
Evet ve
Şöyle kolay değil.
Evet.
Mesela pazardan satın aldığın gibi 20 dakikada pişir,
hayır.
Kesinlikle pişiremezsin.
doğra.
Mangal olmaz. Bu tavuk haşlı, köy tavuğu haşlama önce her ne olur ne yaparsan yap.
Evet. Hı.
Fırına da versen, mangalın üstüne de koysan önce tavuğu haşlamak zorundasın.
Haşlamak zorundasın. Şimdi mesela kanatçılar var.
Haşlamadan o tavuk yenmez köy tavuğu.
Kanatçılar köy tavuğunun kanadını yapamazlar o zaman.
Yapamaz.
Çünkü basit kolay olması lazım. Evet.
Olmaz yani. Mangalda pişmez köy tavuğu.
Evet.
Çünkü 1,5-2 senede yetişiyor bir tavuk. 40 günde değil.
Taşlık senden çok isteyen oluyor mu?
Taşlığı ben kimseye satmıyorum. Her tavuğun taşlığını, ciğerini kendi içine koyuyorum. Çünkü niye içine koyuyorum? Bunlar dolma yaptıkları için mecbur bu tavuk dolma. Genel dolma yapar veya kanlı kavurma yaparlar.
Sen bana taşlık bulabilir misin?
Taşlık bulamam. Çünkü ben kendi taşlığımı tavukların içine koyduğum için elimde yok. Öyle mevcudum yok.
Fazla olmuyor.
Evet. Taşlığın ne kadar faydalı olduğunu biliyor musun abi?
Yani neyse işte. Biliyorum. Öyle isteyenler de var ama şimdi ben taşlığı bu sefer senin malından, onun malından içinden
Gerek yok abi.
Alman lazım.
almam gerekecek. Bu sefer de olmayacak.
İşte iç olmayınca almıyorlar ya, içini dolduruyor.
Sen şimdi 10 içli pilav yapacaksın ya.
Evet.
Köy tavuğu içli pilavsız olmaz zaten.
Evet.
İsteyen kuş üzümü koyuyor, fıstık koyuyor, fındık koyuyor. Öyle bir şekilde yapanlar var. Onun için mecbur içine koymak zorunda.
Evet. Konuyu toparlıyoruz şu anda.
Evet.
Eğer köy tavuğu yemek istiyorsan köy tavuğunu alıyorsun.
Evet.
Düdüklü tencereye da 1 saat 15 dakika pişiriyorsun.
Evet. Düdük ötmeye başladıktan sonra 1 saat 15 dakika en az.
Ha. Ha, ondan sonra bunu çıkartıyorsun.
Evet.
İstersen ızgarada yapıyorsun, istersen fırına atıyorsun.
Tabii.
Ne yaparsan yap. Ondan sonra yemeğe ve pişirmeye.
Yani genelde benim tercihim fırın.
Evet. Yemeğe hazır.
Fırında çok güzel bir şekilde olur, evet. Ondan sonra çıkarıyorsun.
Ha, aslında yemeğe değil. Düdüklü tencereden sonra pişirmeye hazır.
Pişirmeye hazır, evet.
1 saat 15 dakika ve üstü.
Ondan sonra çıkarıyorsun. Zaten o fırına verdikten sonra
Bunun dışında herhangi bir pişirme
İşlemi yok.
yöntemi yok.
metodu yok.
Yok. Düdüklüden başka bir yerde yok. Dediğim gibi tencerede pişirirsin ama 3 saatte pişirirsin.
Hı.
Çünkü o pişerken de su gidiyor ya. Su gittiği zaman çünkü düdüklüde kendi buharıyla da biz aynı zamanda buharıyla pişmiş oluyor.
Evet. Evet.
Buhar dışarı çıkmıyor ya. Kendi buharıyla pişmiş oluyor ve yumuşak oluyor. Tencerede pişirdiğin tavuk sert olur. Niye? Buharı uçuyor.
Evet.
Şimdi bir saunaya girdiğinde bir hamama girdiğin aynı oluyor mu? Saunaya girdiğin zaman her tarafı sıcacık oluyor değil mi?
Evet.
Ama banyoya girdiğin zaman sadece ne taraf su dökersen o taraf sıcak oluyor.
Sen bunu
Öyle düşünün yani. Yani
Sen söyle. Ne dedin?
hangi konuda?
Şimdi en son bir şey söylüyordun. Şimdi sen eşin.
Ha, bu tavuğun suyuyla da çorbası çok güzel oluyor.
Abi 800 lira be.
Çorbasını yapabilirler.
900 abi. Tamam.
Pilavda kullanabilirler. Yani köy tavuğu Uluda Mehmet Köken'de.
<laughs> Evet.
Abi 820 helal et.
Ay.
9.